Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'da bugün Leon'la oynayacağız sadece. Sadece Leon. Ben Leon'u seviyorum. Ve büyük hesabımdan ya da bugün efsanevileri, sadece efsanevileri oynayacağız. Bende olan ama. Belki de bende olan efsaneviler. Aslında Fatma'nın hesabında da oynayabilirdim. Şey olurdu. Onun Leon'u daha yüksek level de onun rütbesi daha yüksek, daha bir şey olmaz ya. Zaten bu hiç oynamayı bilmiyorlar bunlar. Daha güzel tanıtırım Leon'umuzu. Selamlara da aleyküm o zaman. <gasps> Nita'mı bırak lan. Oğlum Nita'yı ben öldüreceğim. Eski en iyi oynadım. İlk oyuna başladığım zaman en iyi oynadım. Anam. <laughs> İki buçuk dakika bir el daha Leon'la oynayacağım. Ondan sonra Spike Crow. Ondan sonra Max'le mi oynayayım? Max'le mi oynasam ya? Evet, Max'le oynayayım. Bazıları da Max yok. Max tanıtırım. Selam. Ben Leon, sen moruk. Hello Taksim. Taksim Taksim. Hı. Oğlum tamam artık bokunu çıkarma ha. Sinirlendim şimdi de. Korkma, alırsın yakından beni. Canım fazla. Oğlum bak sıçtım artık. Ey anasını. <laughs> Tamam artık boku çıktı. Çek hesaptan lan moruk. Burayı durdurayım ben. Bazıları bokunu çıkar. Şimdi Crow'umuz babamızla oynayacağız. Sonra kendi hesabımdan mı Spike'la oynasam Hasan ise kendi bir şey olmaz. Ondan sonra neyle oynasam? Jackie keşke olsaydı. Jackie'yi de tanıtırdım. Ay kafanız. En fazla illaki Crow'la oynarım. Vay anasını adam o. Beni Mortis öldürmedi. Mortislerden gıcık kapıyorum arkadaşlar. Hani biraz şey oluyor, kafama giriyor. En en sevdiğim karakter Spike değil Leo. Ya Poco Allah bela oğlum, daha dokunamadım bile Poco'ya anasını. Tövbe yarabbim, ben Leon'a geçiyorum arkadaşlar. Boku çıktı. Spike'ın, La Crow'un kupa düştü zaten, sıçacağım.
Ha, Fatma'nın aksesuarı tanıdı ya. Evet, aksesuarı, aksesuarı. Umut abi, aa, Umut abi, hala Umut abi, oğlum seni döverim. bir iki üç dört ama uğraşamam üzgünüm. Aksesuar var ama lo... Allah belanı versin. üç levelmiş bir de. O zaman ben Shelly'nin aksesuarını tanıtayım. Ne yapayım? üç levelle oynamam ben. Leon hem zaten az vuruyor. Gücünü bakman getirdiler. O zaman Shelly ile oynayacağız. Ne yapacağız? Fatih. Hay anasını be kardeşim. Aha kaçtım arkadaşlar. İşte bu işe yarıyor. Allahu Ekber. Vatan için ben ne yaparım biliyor musunuz? Adamı deli etmeyin. Vatan için. Vatan için can alıp can verip adamlar yerim. Gider. Ha buna ben uçabilirim bak. Uçabilirim dedim mi uçarım ben. Ne kadar iyiyim ya, böyle oyuncu yok bu dünyada anasını. Aksesuar işte böyle tanıtılır. Hay anasını be. Ben de oraya gidecektim. Öleceksin oğlum, uğraşma. Uğraştırma beni. İnat. Ultiyle öldürmek çok canım çekiyor anla. La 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 la. Ya şarı bana bak. Kendi hesabımda Shelly ile oynayacağım diyeceğim ne bir şey olmaz. Aksesuarı yok. Aslında aksesuarla oynayabilirim ya. Leon aksesuarını çok istiyorum ama arkadaşlar. Şari bana baksan. Orada hiç uğraşma. Koy gitsin ya anasını be. B K. Karl sana ulti yazık. Ulti çekmek istemiyorum sana. Ama inat beni oradan uçuracaksın. Ama ben uçmam baba ben. Takım alalım mı? What? What does it mean? Help me. <laughs> Hasta sıçıyor ya aklım be. Arkadaşlar. Aslında aksesuar tanıtmak bir dahaki video olsun. Kesin bir, bir dahaki video, evet. Bir dahaki video yaparım. Barley kostümü var mı? Var. Noob mu?
Ya Rico'nun şeti bile yok. Aa ben ben bunu da geçen de aldım. Allah'tan fark etmez şey hakkı yoksa alsın be. Ama çok güzel kostüm canım. Kendi hesabımı <laughs> alamadım. Kıskandım. Ama seksen taş indirimdeyken çok güzel olur bak. Arabacı Carla oynamıyor bir de Carla, sıkıntı o. Bak bak bak. Bak işte böyle vurulur Carla. Vay anasını, vay anasını, Carla bulaş. Hem de yarışçı. Vay anasını, vay anasını. Vay babasını be. Para oğlum, para babasıyım lan ben. Ben kim köpe ananız. Aldım. Aldım tamam, oyundan çık. Gel girme anasını. Proje oyun oyuncusu mu? Hep proje gibi bir oyun var da adını ben tam bilmiyorum. Adam adını sadece bu çocuk adını biliyor. Oyunun tamamını yazsaydım ya yüklerdim. Proje oy ananız. Şimdi bende El Rudo Primo da var. Ona şimdi gidebilirim belki. El Rey Primo. Yok lan. Şimdi Rico bak. Koltuğun şey bile anas hesabına. Yok. Hesapta bir bok yok amına ya. Ama Leon'la ben ya oynayayım ha. Çok canım çekti yine. Yine Leon. Yine Leon. O savaş kutusunu açacağım ben. Bekle. Belki ben şimdi bir dahaki video aksesuarları tanıtacağım. Bende üç dört tane beş tane falan var işte. Var işte Allah'ım. Selam. Ben kimi biliyor musun? Leon. Leon abi. Lan! Oh, şanslı gördüm. Bana da aynısı olmuştu. Çocuk adam. Leon aksesuarını ben çıkarırım. Ya da parayla alacağım. Anası. Yalan söyleme gözlerime bak. Tamam oynadık mı oynadık sonuçta. İşte altını sıfatırız. En iyisi işte ya. Shelly oyunun en iyi karakteri ya. Bu Shelly'yi böyle yerim ben öyle mi? Alıyorsun ortaya.
Manyak ediyorsun Shelly ya. Aksesuarı çok hoş bu aralar. İlk yaptığımda bok gibi dedim. Şu an çok iyi aksesuar. Selam ama ultim yok benim, üzgünüm. Ultim olsaydı uçardım valla. Aha Colt sen gittin. Öğle yemeği olarak ikiniz de benim yiyeceğimsin. Sen buradan ikile. Oho! Bak bu beni kurtarmaya geldi. Dostum dostum güzel dostum deme. Takım olalım mı? Nasıl sıçtım çocuk. İstemiyor mu takım olmak? Ağzına sıçarım. Takım olalım dedim sana moruk. Artistlik tastı ama burada Shelly var la. Aha yeni gelen karakter daha. Kimle kime dalsam takım olalım mı Colt? Tamam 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 tamam. Hayır ben koltuğun tarafındayım. Ben koltuğun tarafındayım. İç sen vurdun gibi bana. Neyse bir şey olmaz. Çocuk akıllı çocuk çıktı da öldü bilerek. Bir el daha oynayayım bence. Bence de bir el daha oynayayım. Üstte savaş kutusu var, belki ondan bir şey çıkar. Ben çıkarırım oğlum. Vay anasını be. Rosa çıkarma taktiği yapacağım arkadaşlar. <laughs> Ama Ender bir boka yaramaz. Rosa çıkarma taktiği sayın seyirciler. Çocuklar Rosa yok, Leon var amına. Böyle hesabı sıfatına şime mi? Fatma'ya da mesaj atayım. Ya bir şey olmaz. Rosa çıkarma taktiği, hepinize merhaba arkadaşlar. Rosa böyle çıkarılır, tamam mı? Tamam mı? Biz daha çocukta Rosa yok, Leon var. Allah Allah. Böyle şey olamaz olsun. Rosa yok, Leon var anasını be. Adamda daha kostüm yok. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız. Zıbıt anasını be. Sıçıyorsun be oyunun içine Colt ya. Vay anasını be. Vay babasını, teyzesini. Vay teyzesini. Vay anasını be arkadaşlar. Shelly böyle oynanır. Bağırmak anlamında değil. Shelly böyle oynanır yani. Şimdi Shelly adamların Shelly'si var, böyle oynamıyor, ayıp oluyor yani. Shelly'e biraz ayıp olur. Shelly'e ayıp ediyorsunuz sonra ayıp ettim. Anasını. Oğlum sen gittin yok ya, ben o adamları öldürmüşümdür lan. Uç uçma. Uç lan hadi, yiyorsa uç. Yetmez la götün. Ama ben şu an eskisinden de güçlüyüm. Selam. Mal ultiyi de atmıyor gerizekalı.
O benim dostum lan. Arkadaşlar işte. Dostum dostum böyle olur. Adam o. Sen adama dal, ben seni arkadan kurtaracağım, korkma. Dostum dostum çok güzel olur be. Moruk. Bir ultilik canım var anasını. Bak. O kolun. E ben ölecektim, mal kendisi öldü. Ha ben hayatını kurtardım ondan da. Yalan. Fatma'ya da Rosa çıktı bak, oh oh. Ama Rosa iyi karakter yani. Ayıp olmasın da iyi karakter yani arkadaşlar. Videomuz buraya kadar. Bugünkü videomuz buraya kadar ve güle güle ve bay bay.